E, Merhabalar, Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Yönetim Bilişim Sistemleri e, Bölüm Başkan Yardımcısı Selçuk Kıran hocamızla beraberiz. Merhabalar hocam.
Merhaba, merhaba.
Ee, ilk önce bize kendinizi tanıtır mısınız? Kısaca da eğitim hayatınızdan bahseder misiniz?
Kendi eğitim hayatımdan bahsedeyim. Öncelikle e, merhaba, tekrar altını çizeyim. E, ben e, Selçuk Kıran, doktor öğretim üyesiyim burada. E, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğini bitirdim. Arkasından e, biyomedikal mühendisliğinde master yaptım. Daha sonra yurt dışından gelen bir teklifle yurt dışına gittim. Bir e, uluslararası danışmanlık firması. Reklam olmayacaksa Accenture diye söyleyeyim adını da. E, Accenture'da altı sene kadar Almanya, Amerika vesaire o bölgede danışmanlık yaptım. Daha sonra Türkiye'ye dönüp akademik olmaya karar verdim. Ve e, önce Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerinde master'ımı tamamladım. Arkasından sayısal yöntemlerle doktorumu yaparaktan e, Marmara Üniversitesi'ndeki Marmara Üniversitesi Almanca İşletme Enformatiği o zamanki ismiyle bugünkü Yönetim Bilişim Sistemlerinde işe başladım.
Teşekkür ederiz. Ee, ben bölüme gelirken de bu konu hakkında yeterli bilgi bulamamıştım internette. Eski adıyla İşletme Enformatiği, yeni adıyla Yönetim Bilişim Sistemleri e, üniversitemizde ne zaman ve kim tarafından kurulmuştur?
E, işletme enformatiği biz aslında e, Almanca işletmeyle beraber kuruluyoruz. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında Almanya hükümetiyle imzalanan özel bir anlaşmayla burada bu kuruluyor. Marmara Üniversitesi ve Almanya hükümeti arasında bir işbirliği oluyor. Daha sonra iki bin dokuza iki bin ona kadar bu anlaşma devam ediyor. Bu yıla kadar özellikle e, o yirmi yıl boyunca Almanya'dan hocalar da geliyor. Yani bir şekilde beraber yürüyen bir program. iki bin dokuz ya da iki bin onda e, Almanlar çık- çıkıyorlar programdan, iptal ediyorlar. Ondan sonra bölümümüz yalnız başına, yani Marmara Üniversitesi, sadece Marmara Üniversitesi'nin şeyi altında, kanatları altında devam ediyor işletme enformatiği. E, kuruluş dili olaraktan ve şey olaraktan tamamen Almanca aslında. Ama bu dönem e, belki orada da geleceğiz. Geçen sene itibariyle biz İngilizce'de artık programımız açıldı. Bu kadar kısa bilgi yeter herhalde, değil mi?
Evet. Ee, bu bölümü tercih edecek e, ha, öğrenciler hangi özelliklere sahip olmalı? Seçerken nelere dikkat edilmeli ve bir öğrenci bu bölümü neden seçmeli?
Şimdi şöyle diyelim, bir kere yönetim bilişim sistemleri çok bilinen bir bölüm değil.
Hı hı.
Ee, zaten o yüzden değerini de yerinde bulamamış bir bölüm. Şu anda Türkiye'de en önemli iki tane yönetim bilişim sistemleri bölümü var. Biri Boğaziçi'nde, biri Marmara Üniversitesi'nde. Onun dışında özeller var ama özellerde hani biraz onlara kategorinin dışında bırakıyorum. Sonra bozuluyorlar ama hani şey olarak da söyleyeyim, kategorilerimiz farklı diyelim. Ee, Marmara Üniversitesi'ndeki yönetim bilişim sistemlerinde de iki tane programımız var. İngilizce ve Almanca. Yönetim bilişim sistemleri nedir diye başlamak lazım belki.
Hı hı, evet.
Yönetim bilişim sistemleri işletme ile bilişimin arasında olan bir şey. Aslında şöyle söyleyebilirim ben. Gelecekte tüm meslekler mutlaka ucundan bir yerinden algoritma, e, veri tabanları gibi konuları kapsayan bir bilişim başlığının altında bilişime dokunmak zorundalar.
Bu da ilk önce para nereden geliyor? İşletmeden geliyor, business'tan geliyor. İlk önce de işletmede uygulanmış bu. Ve yönetim bilişim sistemleri isimli bir ana, ara dal çıkmış. Ne oluyor? Ee, bilgisayar, bilişim bilen, algoritma bilen bilişim şey, işletmeciler yetiştiriyoruz. Yani bizim öğrencilerimiz hem muhasebeden anlıyor, hem pazarlamadan anlıyor, hem işte İ K'dan anlıyor, finanstan anlıyor, neyse. Hem de diğer taraftan algoritma yazmayı, işte if'leri, for'ları, veri tabanlarını vesaire biliyorlar. Gelecekte bu bütün meslekler için geçerli. Aslında biz art-, e, gelecekteki işletme bu, bu tarafa yönelecek, yönetim bilişim sistemlerine yönelecek. Dediğim gibi Türkiye'de iki tane belli başlı var. Boğaziçi'de doksan dört yılında kuruldu. E, bu ikisi bu işte önderlik yapıyorlar. Mezunlarımız neden tercih etmeliler diyorsun. O kadar çok sebep var ki. Hani bunları bir kere de anlatmak çok zor. Ama elimden gelince söyleyeceğim. Bir, popüler bir meslek. İki, çok önemli. Hep en çok sorulan soru bana iş garantisi var mı? Garanti ötesinde. Benim, bizim öğrencilerimizi biz her sene anket yapıyoruz bir e, mezun olanlara. Ne kadarı ne yapıyor, ne iş yapıyor diye. Bu sene yaptığımın sonuçlarını söyleyeyim. Mezun durumundaki öğrencinin yüzde seksen altısı çalışıyor. Ve yüzde seksen altısı nerede çalışıyor? Hani uyduruktan yerlerde değil. Bosch'muş, Siemens'miş, o tarz Alman firması. İşte konuşuyorduk sizinle N T T Consulting gibi, Montag gibi bir sürü birçok daha danışmanlık firmasında işte. Ee, bunun dışında T H Y gibi veya ne bileyim L C Y gibi farklı kurumlarda da çalışanlar var. Hani illa I T konu alanında bir şeyler yapmıyorlar ama çok geniş bir yelpazede ve iyi yerlerde çalışıyorlar. İş garantisi yüksek. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Dünyadaki meslekler bazında yapılan araştırmalar ilk üçe her zaman sokuyor Y B S'yi. Ne anlamında? İş memnuniyeti anlamında. Yani bitirdiğiniz zaman girdiğiniz işten memnun ol-, memnun musunuz diye soruyorlar. Bu konuda ilk üçe giriyor Y B S. Onun dışında, e, bitiren kişi, yapılan araştırmalara göre Y B S'yi bitiren, iyi üniversitelerde bitiren kişiler en fazla dokuz on ay işsiz kalıyorlar. Bu işsiz kalmanın sebebi de kendi isteksizlikleri, yani iş bulmaktaki isteksizlikleri. Yani kısaca iş garantisi var. İki, dil. Biz şu anda bir Almanca bir de İngilizce programımız var. İkisinde de Marmara Üniversitesi'nde belli bir eğitimi geçip geliyorlar. Sonra derslerde gelişiyorlar. Bunları en çok sizler çekiyorsunuz zaten bizim bu dil konusundaki ısrarlarımızı, ama burada bir Almanca, bir İngilizce bilginiz yükseliyor ve bu sizin hem yurt içinde hem yurt dışında, yurt içinde yurt dışında partnerlik yapmanız veya firmanızın yapmasında işe yarıyor. Yurt dışına gitmenizi sağlıyor. Bugün bu da gene bir, e, konu. Yurt dışına çıkabilir miyim? Evet, bizim bölümümüzün aşağı yukarı yirmi dört civarı üniversiteyle kırk beş civarı bir Erasmus ortaklığı var. Bu Erasmus'u kesinliğe yakın bir oranda yapıyorsunuz. Hani birkaç dönem uğraşırsanız, daha önce şey yaptığımız gibi, e, yapıyorsunuz. Onun dışında bitirdikten sonra yurt dışında çalışan öğrencilerimiz var. Yüksek lisans yapanlarımız var.
E, yani bir şekilde yurt dışıyla ayağınız kesilmiyor. Bu ayağınız oraya da bağlı kalıyor.
Evet. Yani kısaca aslında I T sektöründe oldukça da bilinen bir bölümümüz. Zaten Selçuk hocamızın da dediği gibi Marmara ve Boğaziçi öncü olarak geçiyor.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle.
Ee, bunun dışında, e, tabii.
Ben bir şey ekleyeyim. I T sektörü dediğinde hemen akıllarda bir soru var. Ben onu da ben bir kapatıvereyim burada.
Hı hı. Tabii.
Ee, I T, evet I T bilişimle ilgisi var ama şöyle bir korku kesinlikle olmasın. Çoğu, özellikle, e, kız öğrenci adaylarımızda bu çok var. Ben I T ile ilgili bir şey bilmiyorum, ben bilişimle ilgili bilmiyorum, ben algoritma bilmiyorum, ben nasıl yapacağım, ben ne yapacağım, ben ne edeceğim. Öyle bir şey yok. Buradaki eğitim zaten hepinizin lisede bilgisayarı bilmeyerek geldiğinizi varsayıyoruz. Yani bilgisayarda hani bile, bilerek geldiğinizi düşünmüyoruz. Ona göre eğitiminiz veriliyor. Bazılarınız biraz bilgisayar biliyor oluyor, bazılarınız bilmiyor oluyor. Kesinlikle bütün dersler her şey bilmeyenlere göre ayarlanıyor. Bunun altını çizmek istedim. Evet, sen söyle.
Teşekkür ederiz. Ee, çok farklı disiplinlerden dersler olduğu için iş için çok farklı alanlar karşımıza çıkıyor. Ee, bir öğrenci çalışacağı alanı nasıl bulabilir? Şimdi S A P diye de bir şey var.
Hmm.
Mesela ben, e, ikinci sınıf olana kadar çok fikir sahibi değildim. İkinci sınıfla beraber fikir sahibi oldum. Mesela bu konu hakkında da sizden bilgi alabiliriz, görüş alabiliriz.
Tabii. E, tabii bunun dışında onlar da senin eski halin olduğunu varsayalım seyredenlerimizin.
Evet. <laughs>
Onlara kısaca bir anlatalım. S A P nedir? S A P aslında firmaların, büyük kurumların önce, daha sonra diğer küçük kurumlara da yansıyan bir şey. İşlerini yaptıkları bilgisayar programları, bilişim programları var. Eskiden yalnız programlar vardı. İşte muhasebeyi yapan bir modül vardı. İşte ne bileyim, e, satışı başka bir program üzerinden yapıyorduk. Sonra S A P gibi kurumsal kaynak planlama başlığı altında topladığımız programlar çıktı. S A P de bunların en önemli örneği, Alman bir örnek. E, asıl Almancası S A P olarak söylüyoruz tabii. S A P İngilizce telaffuzu. E, bu firma üzerinden, bu, bu software'ler üzerinden firmalar bütün işlemlerini bir araya getirdiler. Yani e-ticaret yapıyorsunuz, sattığınız ürününüzü, ürününüzü sattığınız anda bir modül satışı ayarlıyor, bir modül lojistik, lojistik firmasına gerekli bilgileri ve ürünün e, kodunu vesairesini yolluyor. Bir başka modül faturasını kesiyor. Bir başka modül onun üzerinden e, müşterinin telefonunu alıp mesela e, kas, e, müşteri ilişkileri kısmına ekleyip işte kampanya vesaire kategorilere ekliyor. Bu tarz modül şeylere S A P gibi kurumsal kaynak planlama modülleri S A P'de en önemlisi bunların bu yazılımlar içerisinde. Bizim öğrencimiz zaten mesleği gereği S A P'nin birinci derecede kullanıcısı. Niye? Çünkü S A P dediğimiz şey işletme ile bilişim arasında duran bir şey. İşletmenin e, fonksiyonlarını ayarlamak, e, uygulamak için kullanılan bir yazılım. Yani bilişim şeyi. Bizim öğrencimiz de hem bunun işletme bacağını, yani operasyonlarını, fonksiyonlarını vesairesini biliyor. Diğer taraftan modüllere nasıl hükmedebileceğini, yani gördüğü algoritmayı nasıl çözeceğini, veri tabanında nasıl yazacağını, bunları biliyor. Bu bilgiyi birleştirip aslında S A P dediğiniz şey veya bütün bu tür ara işlerin hepsi aslında direkt bizim öğrencimizin e, işi oluyor.
Temelde baktığınız zaman.
Evet.
Hani başka neyini soruyorsun ona göre bir şey yapabilirim ama.
E, hayır, bir de mesela yüksek lisansta yazılım mühendisliğine yönelen var, bilgisayar mühendisliği.
Tabii yazılım ve bilgisayar mühendisliği gene algoritma ama onlar daha ağırlıklı olarak algoritma, veri tabanı vesaire onları biliyorlar. Hani bilişimle ilgili şeyleri biliyorlar. Network security biliyorlar. İşte e, güvenlik olabilir, siber e, konular, hackerlık vesaire, hani başka bir bambaşka bir konudan bahsediyorum. E, biz onlardan daha işletmeye yönelik. Yani işletmenin istediği alanı veriyoruz. Bilgisayar mühendislerinin bu tarz e, bir şey için önce işletme fonksiyonlarını öğrenmeleri gerekiyor gittikleri yerde. Onlar daha çok kodlama ağırlıklı, daha veri şey donanım, yazılım ağırlıklı olarak eğitim yapıyorlar. Bizimki biraz daha farklı. Bizde iki tarafı, yani ben kendim için söylüyorum, benim için en uygun şey buydu. Belki sizin için de budur. Ama şeylerimiz de, seyredenlerimiz de bunu düşünsünler. Hem ne sonuna kadar teknik oluyorsun, ne sonuna kadar sözel kalıyorsun. Tam o eşit ağırlıklı kelimesi karşılığını buluyor. İki taraftan da bir şeyler var. Bizde bilişimde, bilgisayarda matematik mesela çok önemli. E, matematiksiz olmaz. Hani bunun şeyi olmuyor, bir bilgisayar vesaire. Ama bir taraftan sözel kısımda önemli oluyor.
E, hocam bir de staj olarak kaçıncı sınıfta staj yapma imkanımız var, nasıl bulabiliyoruz? Genel olarak tercih edip mezun olanlar nerelerde ve hangi pozisyonlarda çalışıyor? yüzde seksen altısının iş bulduğunu söylemiştiniz.
E, Evet, seksen altı iş buldu. Genelde çalıştıkları şey danışmanlık oluyor çok ağırlıklı olaraktan.
Evet. Yazılım danışmanlığı.
Yazılım danışmanlığı oluyor. İşte süreç yönetimi olabiliyor. Proses modellemeleri olabiliyor. Ee, bunun dışında butik olarak değil, iki tarafa da dibi, e, tamamen diğer tarafı seçenler olabiliyor. Yani her sene biz altmış beş kişi alıyoruz. altmış kişi civarında mezun veriyoruz herhalde. Bir kişi, bir iki kişi düz işletmeci, yani satışçı olabiliyor, muhasebeci olabiliyor vesaire. Aynı şekilde birkaç kişi de ağır programcı dediğim hard coder tarafına eğilebiliyor. Ama genelde orta taraf işte bu danışmanlık vesaire bu taraftan gidiyorlar. Ee, staj bizde zorunlu değil, Almanca'da değil, İngilizce'de zorunlu. Almanca'da da zorunlu olma ihtimali var ama şu anda yok öyle bir programımız. Yani gelenler için bir şey bağlamayacak. İngilizce'de zorunlu. Almanca'da ama genelde biz zorunlu kılmasak da öğrencilerimiz ikinci seneden sonra mutlaka staja başlıyorlar. Üçüncü seneyi iyi kötü staja geçiyorlar. Diyorum ya, dördüncü sınıfı full neredeyse çalışarak geçiriyorlar.
Evet, üçüncü sınıfta bile çalışan arkadaşlarımız oluyor.
Evet.
Ee, bölümün yurt dışı olanakları nasıl, ne gibi imkanlar ve artıları var?
Şimdi bölümün imkanları, bölüm bir şey sunmuyor. Hani bölüm şöyle bir şey sunmuyor. Biz burada altyapıyı hazırlıyoruz ama e, sizin isteğinize bağlı. İstiyorsanız yurt dışında iş bulabiliyorsunuz, staj bulabiliyorsunuz vesaire. Ama şöyle bir şey var. Mesela Almanca çok önemli bir artı oluyor Alman programlarında. Ben bu arada bunu da çok soruyorlar. Onu da size fırsat buldum, onu söyleyeyim. İngilizce mi Almanca mı diyorlar.
Evet.
Yani bu çok yaygın bir soru. Ben bu soruyu artık sıkıldım anlatmaktan. Ee, bir kere daha anlatayım toplu olaraktan. Sıkıldım demeyeyim, hani anlatmaktan artık şey oldu diyeyim.
Almanca, İngilizce kendine göre özel avantajları olan şeyler. İngilizce, dünyada çok imkan var İngilizce'de. Yani her yer İngilizce ile çalışıyor. Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya kendisi de dahil olmak üzere. Ama İngilizce'de rakip çok fazla. Oradan kaybediyorsun. Yani iş imkanı çok ama rakibin de çok. Almanca'da ise iş imkanı az. Çünkü Almancayı nerede kullanabilirsiniz? Almanya, Avusturya, İsviçre. Bunların dışına çıkamazsınız. Ama Almanca'da da şöyle bir avantaj var, rakibiniz yok. Yani Türkiye'de örneğin bizden başka bir tek Türk-Alman Üniversitesi var. Onlar da çok az mezun veriyorlar ve M I S yok onlarda zaten.
Evet, bizim bölümümüz yok.
Yönetim sistemi yok, bölüm yok. O yüzden hani rakip yok gibi bir şey. O yüzden ikisi de kendine has özellikler taşıyor. Ama şunu ben herkese söylüyorum. Ne olursa olsun mutlaka kendinize yatırım yapacaksanız, bana bunu soruyorlar hep. Geliyorlar, hocam ben kazandım.
Hı hı.
Ee, ne yapayım? Java mı çalışayım? C mi bakayım? Onu mu edeyim? Bunu mu edeyim? Hayır. Hiçbirini yapmayın. Oturun o dili iyi öğrenin. Almancayı öğrenin, İngilizce öğrenin. Neyse sizin konunuz.
Hı hı.
Nasıl öğreneceksiniz? Konuşacaksınız. Nasıl konuşursunuz artık biliyorsunuz. Friend şey oluşturuluyor. Arkadaşlar ediniyorsunuz galiba yurt dışından, işte chat üzerinden konuşabiliyorsun.
Hı hı.
Kitap okuyacaksın. Çok önemli. Bir eski klasik hoca olarak hala kitap oku diyorum ama yani bu değişmeyecek herhalde yüzyıllar boyu. Film seyredin. Altyazılı da olsa film seyredin. Filmi o dilde o altyazıyla ama seyredin. Kelime öğrenin. Bunları geliştirirseniz yurt dışı imkanınız çok artar. Yurt dışına gidemiyorsa bugünkü öğrenci, bugün öğrencilerimizin bizim bir kısmı gidiyor ama hepsi gitmiyor. Hepsi gitmiyorsa kalan kısmın en büyük sorunu dil oluyor. Kendilerini geliştirmedikleri için oluyor. Biz burada birkaç sene içerisinde, bir sene hazırlık, dört sene e, okul sanırım beş ediyor. beş sene boyunca Almancayı belli bir seviyeye kadar aktarabiliyoruz. Belli konularda aktarabiliyoruz. Almanca'nın gelişmesi sizin kendi şahsi şeyiniz olur. Bunu geliştirin. Yurt dışındaki firmalar mesela burada araştırma geliştirme merkezlerini buraya taşıyorlar.
Hı hı.
Burada yurt dışı için çalışan benim çok öğrencim var. Bunlar fırsatını bulunca yurt dışına da gidebiliyor. Yani e, orada iş bulup orada devam edebiliyorlar örneğin.
Hı hı. Firmayla bağlantılı olarak gidip orada devam edebiliyorlar.
Aynen öyle, aynen öyle gidebiliyorlar. Buradaki mesela saydığımız o danışmanlık firmalarının büyük kısmı Almanya'ya proje yapıyor.
Hı hı.
E böyle bir şartlarda çalıştığınız zaman doğal olaraktan çok fazla imkanınız oluyor. Ya bundan sonrası ama size bağlı. Ya ben de hani yurt dışında konuştum, e niye ışınlanamadım gibi bir şey yok. Gidemiyorsun çünkü o senin kendi ilişkileri götürme şeklin. Bununla ilgili kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ama yurt dışı imkanı yüksek. Evet.
Evet, yurt dışı demişken de zaten az önce de bir sorumuza değinmiştiniz. Erasmus imkanları nelerdir sorumuzu cevaplarsak.
Ee, dediğim gibi demin e, internet sitemizde bunların hepsi var. Bütün e, şeylerde var. Ee, sanırım yirmi yirmi beş, yirmi dört yirmi beş tane üniversiteyle kırk beş civarı anlaşmamız var. Kişilik anlaşmamız var. Bunlara da giriyorsunuz, e, ortalama.
Çoğunluğu, yanlış hatırlamıyorsam böldüm hocam, özür dilerim. Çoğunluğu Almanya, e, bir iki tanesi Romanya, bir tane de Avusturya vardı sanırım.
Evet. Çok doğru. Biz Almanca bölümünden dolayı bunlar oldu ama şu anda e, yabancılar, diğerleriyle yazışıyoruz.
Ha, evet,
E, İşletme Fakültesi'nin diğer şeyleri de var mesela. Hani İtalya vesaire de var ama bizim tarafta bunlar var. Ama bunlar değişecek. Art, değişecek demeyelim, artacak.
Bu arada şeyin de altını çizeyim, Almanya'dakilerin hepsi Almanca değil. Hani İngilizce program için de dinleyenler var burada. Ee, İngilizce olanları da var bunların içerisinde. Nasıl gidiliyor? Ortalamayla dil puanı alınıyor. Bir şey yapılıyor, sıralama yapılıyor. Onlara göre öğrencilerimiz dağılıyor. Ve dediğim gibi büyük bir oranda öğrencimiz yurt dışını mutlaka görüyor. Ben de bunu özendiriyorum. Kesinlikle yapmanız gerekli diyorum. Yani yurt dışına giden çünkü genelde ders geçmeden geliyor. Eğitimini belki bir dönem uzatıyor ama dünya görgüsü çok önemli bir şey. Yani sen farklı ilden gelenle farklı ilden gelen bir araya geliyorsun. Türkiye görgün artıyor. Bir de dünya görgüsü. Almanıyla, Amerikalısıyla, Avusturyalısıyla kimse işte oturup yemek yemek bile dünyanızı değiştiriyor. O yüzden bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, bir de kısaca yönetim bilişim sistemlerinin ders içerikleri nelerdir ve neler öğrenirizden e, bahsedebiliriz.
Heh. Güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bu da çok, çok soruyorlar bana.
Hı hı.
Bir kere şöyle bir şey var. Ben bunu anlamıyorum. Onu da burada sizin önünüzde de bunu bir daha söyleyeyim. Bu bölüm teknik ağırlıklı mı, sözel ağırlıklı mı, program ağırlıklı mı, işletme ağırlıklı mı gibi bir soru geliyor. Belki sizler de sorduğunuz zaman da bana bunu. Böyle bir şey benim kafamda yok. Benim kafamda Y B S e, ikisinin karışımı. Nasıl? Dört tip dersimiz var. Bir tanesi genel dersler. İşte genel derslerin içerisinde neler giriyor? Matematik giriyor, Türkçe giriyor, tarih giriyor, yazım teknikleri, şu bu bilmem ne giriyor. Bir tarafta işletme dersleri var. İşletme dersleri neler? Muhasebe, finans, pazarlama, satış, satış değil pazarlama dedik. Ne kaldı? Yani yönetim organizasyon veya genel işletme. Bunlar var. Bizim işletmeciden en büyük farkımız, işletmeci bundan iki tane alıyorsa ne bileyim e, pazarlama, biz bir tane alıyoruz. İşletmeci dört tane muhasebe alıyorsa biz iki tane alıyoruz. Yarı yarıya neredeyse az alıyoruz ama konunun temelini öğrenmiş oluyoruz. Üçüncü kısım teknik program, teknik altyapıyı oluşturan dersler. Bilişim, algoritma, veri tabanları, işte e, software, şey, e, object oriented programming, mobil programlama, hani neyse. Bunların hepsi teknik tarafa giriyor. Bunların üstüne esas dördüncü taraf bizim dalımız. Nedir bu? İkisinin karması. S A P örneğin. İşte e, S A P programları, ne bileyim, e, Artificial Intelligence, yapay zeka, işte Machine Learning, e, makine öğrenmesi veya e, karar destek sistemleri veya expert sistemler. Yani arada olanlar tam bizim alanımız. Ne oluyor? E, satıştaki, pazarlamadaki var olan bir problemle algoritma bilgimizi veya programlama bilgimizi bir araya getirip çözüm üretmeye çalışıyoruz bu derslerde. Bundan oluşuyor. Derslerin ağırlıkları bunlar. Dört tane şeyimiz bu. Seçmelimiz var. Biliyorsunuz zaten herhalde Almanca programda yedi sekiz tane seçmeli var. Öbür tarafta da aynı şey, yani sizdeki slot var. Aynı şey diğerinde de geçerli. Bunları olabildiğince arttırmaya çalışıyoruz öğrencimizin, çünkü olabildiğince farklı dersler görmesi, farklı hocalardan görmesini istiyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Ee, hemen hemen e, cevaplanmasını istediğiniz bütün soruları e, hocamıza sorduk. Eğer daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bizim e, Instagram, LinkedIn ve Twitter hesaplarımızdan da mesaj atıp sorularınızı iletebilirsiniz.
E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hocam size de katıldığınız için çok teşekkür ederiz. E, B W L und WI ailemize bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.